Merhaba arkadaşlar, P B E Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Eternal. Bugün sizlerle birlikte Arcade Sihirdar Vadisi temasını inceleyeceğiz. Haritadaki bazı detaylara bakacağız. Ee, öncelikle eğer bu görsel detayları beğenmediyseniz ayarların görüntü bölümünden, e, bu detayları kapatabileceğiniz bir opsiyonunuz olacak. Zaten oyun içerisinde de bunu sohbet kısmından oyun başladığı anda oyun size bildirecek. Ee, bahsetmek gerekirse kısacası oyuna giriş yükleme ekranında bir arka plan değişikliği var. Ee, oyunun merkez üssünde, üstlerinde farklı değişiklikler var. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Tabii, e, Nexus gayet güzel gözüküyor. Kuleler harika gözüküyor. Kulelerin sadece ses efekti değişmiyor. Görüntü efektleri ve yıkılış efektleri tamamen, e, farklı. Kulelerin ses efekti derken kulelerin saldırırken çıkarttığı sesten bahsediyorum tabii ki. Kuleleri, e, yok ederken veya kuleniz katledilirken yıkım sesi farklı yine aynı şekilde. Görüyorsunuz haritadaki bazı detayları Mario'dan bildiğimiz detaylar. Bir de Poro'nun arcade teması var. Haritanın birçok yerinde. Ejder Pit'inde yine güzel yıldız dekoratifleri var. Minyonlar farklı yine aynı şekilde. İki takımın da minyonları farklı. Gayet hoş bir görsel efekt. Bu bir oyun modu değil. Tekrar, e, belirtmek istiyorum bunu. Oyun modu değil, yalnızca görsel efektler değişiyor. Arcade ile birlikte. Baron Pit'inde güzel bir dekoratifler var yine. Kule yıkım efektlerini görüyorsunuz. Ve yine inhibitor için. Evet, kamyon minyon da bu şekilde. Nexus yıkılma efektleri gayet hoş. Evet, süper minyonu görüyorsunuz şimdi de. Süper minyon bayağı heybetli gözüküyor. Elinde de bir kalkan, sol elinde de bir roket gibi bir şey var. Saldırırken de kalkanını kullanıyor tabi. İnhibitörün, e, yok olduktan sonraki çekilen beyaz bayrak gayet güzel olmuş. Oyuna bir güzel bir görünüş katmış. Tabi dilerseniz bunu kapatabiliyorsunuz bu seçeneklerden. Seçeneklerdeki video kısmından bunu kapatabiliyorsunuz. Zaten oyun başında göstermiştim size videonun başında. Evet arkadaşlar. Daha fazla yedi nokta on altı yamasından video için, yeni kostümler için birazdan çıkan kartı tıklayabilirsiniz. P B E Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.